Arkadaşlar merhabalar, Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ücretsiz tasarımlar yaptırabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı Microsoft Designer. Arkadaşlar burada günlük on beş adet resim yaptırma hakkınız var. Şöyle programa giriş yapalım. Şimdi bu program arkadaşlar girebilmeniz için Hotmail e, hesabınızın olması lazım. Bir tane mail hesabı oluşturursunuz. İstek, ister e, Hotmail, isterseniz Outlook mail adresiyle bu uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Şimdi burada neler yapabilirsiniz? Görseller, sosyal ağlar için gönderi e, oluşturabilirsiniz. Davetiyeler yine avatarlar oluşturabilirsiniz. Simgeler, emojiler, çıkartmalar, duvar kağıtları, monogramlar, boyama kitabı sayfaları, arka planlar ve küçük resimler arkadaşlar oluşturabilirsiniz. Yapay zeka ile yine yapay zeka destekli olaraktan arka planı kaldırabilirsiniz. Yine arka planı bulanıklaştırabilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir şey. Microsoft'un zaten kalitesi tartışılmaz. Evet, şimdi bir tane avatar oluşturalım. Şöyle hazır şeylerden. Bakın şöyle bir tıklayalım mesela bir tanesine. Bu arada beş tane hakkım kalmış günlük haklarımdan. Şöyle ne demişler? Farklılıkları olan arkadaşlar buraya yazıyoruz ne istediğimizi. Farklılıkları olan tatlı güzel bir kız sonbaharda bir parkta bir kediye sarılırken gösteren bir e, resim yapmasını istiyoruz yapay zekadan. Oluştur diyelim, bakalım bize nasıl bir sonuç çıkartacak. Çok fazla uzun sürmüyor. Çok kısa bir sürede e, bize çalışmayı sunuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resimlerimiz geldi. Çok da tatlılar. Beğenmediyseniz tekrardan yapabilirsiniz. E, kaydet dediğimizde herhangi bir e, filigran falan olmuyor resmin üzerinde. Bu da çok güzel bir şey. Direkt siz burada nasıl görüyorsanız o şekilde resim çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir uygulama. E, Microsoft'un yapay zeka destekli resim düzenleme programı harika bir şey. E, değerli dostlar, yapay zeka ile alakalı çok fazla videolar gelecek bugünden sonra inşallah. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şöyle görseller dinleyelim. Euro iki bin yirmi dört Türkiye futbol takımı yazalım bakalım. Bize nasıl bir şey yapay zeka oluşturacak. Bu arada son dört hakkımmış. Oluştur diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu dehşet oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar, e, mutlaka bu programı deneyin. Günde on beş tane hakkınız var. Hiç yoktan iyidir. Bazı uygulamalar var ki gerçekten hem berbatlar hem de e, bu kadar size hak vermiyorlar. Yani kırk elli dolar para istiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok başarılı bir yapay zeka e, uygulaması, mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki yapay zeka videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.